Muğla'nın Fethiye ilçesinde düzenlenen yirmi beşinci Uluslararası Ölüdeniz Hava Oyunları Festivali, renkli etkinliklerin yanı sıra unutulmaz bir ana da sahne oldu. Festival kapsamında gerçekleştirilen Umut Kaya konseri sırasında seyirciler arasından sahneye çıkan Selami Açar, sevgilisi Fulya Doğanay'a diz çökerek evlilik teklifinde bulundu. Doğanay'ın evet yanıtı vermesiyle birlikte alanda büyük bir coşku yaşandı. Sahnedeki bu romantik an hem sanatçının hem de izleyicilerin alkışlarıyla kutlandı. Festivalin eğlence dolu atmosferine renk katan sürpriz evlilik teklifi geceye damgasını vurdu.
Sahne sizin. Buyursunlar. Ben mikrofonu hemen getiriyorum.
Merhaba Ölüdeniz.
Ha.
Benim cesaretim var arkadaşlar. Ben buraya kadar çıktım. Bakalım onun cesareti var mı? Evet, var mı bu işe cesaret?
Çok zayıf bir evet oldu bu ama. Şöyle bir evet evet bir biraz sesli.
Biz duymadık. Biz duymadık. Biz duymadık. Tüm Ölüdeniz'in duyacağı şekilde duysunlar.
Alkış!
Alkışlıyoruz.